Arkadaşlar hepinize merhabalar. Öncelikle L G S sürecinde hepinize kolaylıklar diliyorum. Bu videomuzda fiilimsiler konusuna hazırlık yapacağız. iki bin yirmi L G S sınavında fiilimsi konusundan bir adet soru geldi. Eğer fiilimsi konusundan soru kaçırmak istemiyorsak fiilimsi konusunu, e, detaylı bir şekilde bilmemiz lazım. Dersimize başlayalım. Fiilimsi konusuna geçmeden önce bir kelimenin fiil mi yoksa isim mi olduğunu çok iyi ayırt edebilmeliyiz. Ayrıca sıfat ve zarf sözcük türlerini de hatırlamamız gerek. Bu nedenle fiilimsi konusuna başlamadan önce isterseniz fiil, isim, sıfat ve zarf konuları bir tekrar edelim bu konuları. Fiiller, eylemler. Fiil nedir? Fiiller arkadaşlar varlıkların yaptıkları işleri, hareketleri, içinde bulundukları durumları veya onlardaki değişimleri ifade eder. Çok hızlı koşuyor cümlesinde altı çizili koşuyor kelimesi bir fiildir. Çünkü arkadaşlar bir hareket bildiriyor. İkinci örneğimize bakalım. O kitabı iki günde okudum. Altı çizili kelimemiz okudum. Okudum kelimesine dikkat edelim. Bir iş bildiriyor arkadaşlar. O zaman iş bildiren, hareket bildiren veya durum ya da değişim bildiren, oluş bildiren kelimelere fiil diyoruz. Bir kelimenin fiil olup olmadığını tespit etmenin birinci yolu bu arkadaşlar. İkinci bir yol ise şu. Bakın, fiilleri tespit etmenin başka bir yolu da şudur. Kelimenin köküne veya gövdesine mak, mek, mastar eklerinden birini getirebiliyorsak o kelime fiildir arkadaşlar. Örneğimize bakın. Gitti kelimesinin kökü gittir arkadaşlar. Git köküne mek mastar ekini getirebiliyorum, gitmek. O zaman gitti kelimesi fiildir. Başla kelimesine bakalım. Başla kelimesinin kökü baştır ama buradaki la ekimiz yapım eki baş ismini fiil yaptığı için biz burada mak mastar ekini başla gövdesine getireceğiz. Başlamak anlamlı olduğu için o zaman başla kelimesine de fiil diyebiliriz. Şimdi fiillerde kip konusunu hatırlayalım.
Arkadaşlar, kipler ikiye ayrılıyordu. yedinci sınıftan hatırlıyoruzdur. Haber kipleri ve dilek kipleri. Haber kiplerimiz görülen geçmiş zaman, duyulan geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman ve geniş zaman. Ve bu kiplerimiz arkadaşlar belli başlı ekler alıyor. Görülen geçmiş zaman eklerimiz dı, di, du, dü. Duyulan geçmiş zaman eklerimiz mış, miş, muş, müş. Şimdiki zaman e, kip ekimiz yor ve buna ek olarak makta ve mekteyi söyleyebiliriz arkadaşlar. Makta ve mekte eki de şimdiki zaman kip eki olarak kabul edilir. Gelecek zaman ekimiz ecek, acak. Geniş zaman ekimiz r, ar, er, ır, ir, ur, ür. Örneklere baktığımız zaman gel fiiline haber kipi ekleri gelmiş. İşte buradaki di, miş, yor, ecek ve ir eklerimiz kip eki arkadaşlar. Haber kip eki. İkinci kip çeşidimiz dilek kipleri. Dilek kiplerimiz dörde ayrılıyor. Gereklilik kipi, şart kipi, istek kipi ve emir kipi. Gereklilik kipimizin eki malı ve melidir. Şart kipimizin eki sa ve s'dir. İstek kipimiz arkadaşlar e, a ve e, birinci çoğul şahıs ekinde de eli alı olabiliyor. Emir kipimizin kendine özgü bir eki yoktur arkadaşlar. Sadece şahıs ekini alır. Emir kipinin kendine özgü bir eki yok. Bakalım burada da yine gel fiilimiz meli gereklilik kipi dilek kipin ekini almış. Yine gel fiilimiz S şart kipi ekini almış. Yine gel fiilimiz E istek kipini almış. Ve gelsin kelimesinde arkadaşlar emir kipi vardır. Bakın emir kipi olduğunu nasıl anlayacağız? Sadece şahıs eki varsa fiilde, herhangi bir kip eki yoksa ve emir veriyorsa o kip emir kipidir arkadaşlar. Fiillerde kip konusu önemli. Fiilimsiler konusunda işimize yarayacak. O yüzden tekrar ediyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Çekimli fiil konusu. Arkadaşlar çekimli fiil nedir? Çekimli fiil, fiillerin kip ve kişi eki almış halidir. Yani fiillerin kip, kişi eki almış haline biz çekimli fiil diyoruz. Örneklere bakalım. Baktım kelimesini inceleyelim. Bak fiil kökü mek mak mastar alabiliyor. Buradaki t ekimiz kip eki, görülen geçmiş zaman kip eki. Buradaki m ekimiz ise şahıs eki arkadaşlar, birinci tekil şahıs. Ve bu kelimede kip ve şahıs eki olduğu için biz baktım kelimesine çekimli eylem, çekimli fiil diyebiliriz.
Sorsak kelimesine bakalım. Sor fiil kökümüz, sa kip ekimiz şart kipi, K de arkadaşlar birinci çoğul şahıs eki. Ve sorsak kelimesinde kip şahıs eki olduğu için sorsak kelimesi çekimli eylemdir, çekimli fiildir. Biz çekimli fiille fiilimsileri bu şekilde ayırt edebiliriz arkadaşlar. Fiilimsiler konusuna geldiğimiz zaman göreceğiz. Çekimli fiille fiilimsiyi ayırt edebilmemiz lazım. Çekimli fiil arkadaşlar bu şekilde oluyor. Kip ve şahıs eki almış fiil çekimli fiildir. Peki fiillerde olumsuzluk nasıl yapılıyordu hatırlayalım. Fiillerde olumsuzu arkadaşlar me, ma, mez, maz ekleriyle yapılıyor. Örneklere bakalım. Yemeği bugün dışarıda yiyelim. Yiyelim fiili arkadaşlar olumsuzluk eki olmadığı için olumlu bir fiildir. Yemeği bugün dışarıda dışarıda yemeyelim. Bakın yemeyelim. M olumsuzluk eki fiilimize gelmiş. O zaman bu olumsuzdur. Ark, kardeşim parktan erken gelir. Gelir fiilinde herhangi bir olumsuzluk eki yok. M, ma, maz, mez. O zaman bu olumludur arkadaşlar. Kardeşim parktan erken gelmez. Bakın mez eki geniş zaman gelir fiilinin olumsuzu arkadaşlar olumsuz yaptı. Fiillerde olumsuzluk bu şekilde oluyor. Bir etkinliğimiz var. Hemen etkinliğe bakalım. Etkinliğimize bakalım. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili kelimelerden hangilerinin çekimli fiil olduğunu tespit edelim diyor. Birlikte tespit edelim. Birinci cümleye bakalım arkadaşlar. Çocuklar dışarıda saatlerce kar topu oynadı. Oynadı kelimemizin altını çizmiş ve çekimli fiil olup olmadığını soruyor bana. Hemen inceliyorum. Oyna kelimemizin gövdesi arkadaşlar. D eki de D eki de arkadaşlar kip ekim. Şöyle belirteyim. O zaman kip eki aldığı için oynadı kelimesi çekimli fiildir. Altına belirtebiliriz. Çekimli fiil. Evet. İkinci cümleye bakalım. Tüm davetliler az sonra gelecek. Gel kelimesi arkadaşlar ecek, gelecek zaman kip ekini almış. O zaman kip eki aldığı için gelecek kelimesi de çekimli fiildir.
üç numaralı cümlemize bakalım. Yemek yapmayı ben de biliyorum. Yapmayı kelimesini incelememizi istiyor. Acaba çekimli fiil mi değil mi? Hatırlayalım, çekimli fiilde ne olmalıydı? Kip ve veya şahıs eki olmalıydı arkadaşlar. Kip ve şahıs eki olmalıydı. Bakalım yemek yapmayı. Yapmayı kelimesini şurada inceleyelim arkadaşlar. Yap fiilimizin kökü. Ma ekini almış. Y kaynaştırma ve I arkadaşlar hal ekimiz. Şimdi bakın buradaki ma eki kip veya şahıs eki midir? Hayır arkadaşlar. Ma eki diye bir kip eki yok. Hemen yukarıdan kip tablosuna baktığım zaman ma veya i, i diye bir kip eki görmüyorum. O zaman yapmayı kelimesi kip ekini almamış. Arkadaşlar yap fiilimizin kökü kip ekini almadığı için yapmayı kelimesi çekimli fiil değildir. Çekimli fiil değildir. Bilmediğim bir ek almış. M A burada olumsuzluk eki de değil. Bilmediğim bir ek almış. İşte bu eki fiilimsiler konusunda öğreneceğiz arkadaşlar. İsim fiil eki diyeceğiz. Yine dört numaralı cümlemize bakalım. Giderken kelimesinin altını çizmiş ve çekimli fiil olup olmadığını tespit etmemi istiyor. İnceleyelim hemen aşağıda. Git fiil kökümüz. Giderken. Bakın. Gitmek fiil kökü ken diye bir ek almış arkadaşlar. Bilmediğim bir ek, henüz bilmiyorum. Hemen inceliyorum tablodan. Ken diye bir kip eki yok arkadaşlar. Ken diye bir şahıs eki de yok. Yani kip veya şahıs eki olmayan bir ek almış. Ken eki. Arkadaşlar o zaman giderken kelimesi de çekimli fiil değildir. Çekimli fiil değildir. Ken ekini fiilimsilerde arkadaşlar zarf fiil eki olarak göreceğiz. Giderken kelimesine zarf fiil diyeceğiz. Evet arkadaşlar, etkinliğimiz bu şekildeydi. Fiilimsiler konusunda fiiller konusunu bir tekrar ettik. Özellikle fiillerde kip ve çekimli fiil konusu önemli arkadaşlar. Çekimli fiille fiilimsiyi ayırt edebilmem için.
Şimdi yine fiilimsiler konusuna devam ediyoruz. Hazırlık konusuna devam ediyoruz. Hazırlanıyoruz arkadaşlar fiilimsilere. İsimleri çok iyi bilmemiz lazım arkadaşlar. Bir kelimenin isim mi, fiil mi, fiilimsi olduğunu ayırt edebilmem için isimleri bir tekrar edelim isterseniz. İsimler neydi? Varlıkların ne olduğunu kavramamızı sağlayan kelimelere isim denir. İsimler mek mak mastarlarını almazlar arkadaşlar ve soyut kavramlarda isim olabilir, bunu unutmayalım. Örneğimize bakalım. Ağaç, zeytin, kalem, halı, okul, kale, cesaret. Bunların hepsi arkadaşlar isim. Kitaplar örneğine bakalım. Kitaplar kelimesinin kökü kitaptır arkadaşlar. Köküne bir mastar eki getirmeye çalışalım. Kitapmak anlamlı mı? Hayır, anlamsız oldu. O yüzden isim diyoruz arkadaşlar. Bir kelimenin isim olup olmadığını öğrenmenin ikinci bir yolu mek mak mastar eki getiririz köküne veya gövdesine. Şimdi gözlük kelimesinde lük yapım eki olduğu için biz burada gözlük gövdesine getireceğiz mek mak, mek mak mastar ekini. Şimdi gözlükmek dediğimiz zaman bir anlamsız bir yargı oluyor. O zaman bu da arkadaşlar gözlük kelimesi de isimdir. Devam edelim isimler konusuna. Bazı kelimeler hem isim hem de fiil durumunda olabilir. Bu tür kelimeleri cümledeki anlamına göre değerlendirmeliyiz. Bakalım örneklerimize. Koleksiyon yapmak için taş topluyordu. Şimdi taş burada bir varlığı karşılayan isim. O yüzden isim diyeceğiz. Yine aynı kelime ikinci cümlede karşımıza çıkacak. Çok yağmur yağınca dereler taştı. Bakın buradaki taş kelimesi fiil olan taşmak anlamındaki kelimedir. O yüzden ta, mekmak alabildiği için ikinci taş kelimemiz fiildir. Birincisindeki varlık olan taşa mekmak getiremeyiz arkadaşlar. Çünkü kendisi bir varlığı karşılayan isimdir. Hareket veya iş bildirmiyor. Ama ikinci cümledeki taştı kelimesine baktığımız zaman zaten bir kip eki almış. Kip ekleri sadece fiillere gelir. Arkadaşlar buradaki taştı kelimesi fiildir. Aynı zamanda çekimli fiildir. İsimler konusu böyleydi. Tekrar etmiş, hatırlamış olduk. Bir de sıfatlara bakalım. Sıfatlar da arkadaşlar fiilimsiler konusunda işimize çok yarayacak. Sıfatlar, diğer adı önatlar. İsimlerin önüne gelerek onları niteleyen, belirten kelimelere sıfat diyorduk.
Sıfatlar bir ismin özelliğini gösterirler arkadaşlar. Örneğe bakalım. Yıkılan bina. Bina isim, yıkılan sıfat. Çünkü binanın bir özelliğini belirtiyor. Nasıl bina sorduğum zaman yıkılan bina diye bina isminin özelliğini belirtmiş olduğu için yıkılan kelimesine sıfat diyoruz. Görünmez kaza, kaza isim. Nasıl kaza? Görünmez kaza. Burada da kazanın yine bir özelliğini belirtiyor arkadaşlar. O yüzden sıfat. Koşar adım. Adım kelimemiz isim. Nasıl adım diye sorduğumuz zaman cevap olarak koşar adım alıyoruz. Koşar kelimesi sıfattır. Yine adım ismini nitelediği için arkadaşlar. Bir not var. Cümledeki isim düşerse ve sıfat kalırsa arkadaşlar o sıfat ismin yerini de tutar. Ve böyle sıfatlara atlaşmış sıfat denir. Bakın atlaşmış sıfat konusu önemli. Fiilimsiler, sıfat fiiller konusunda da karşımıza çıkacak. En çok kaçırdığımız sıfat fiil, atlaşmış sıfat fiil konusu buradan. Atlaşmış sıfatı e, iyi bilmediğimiz için kaçırıyoruz arkadaşlar bazı sorularda. Bakın tekrar edelim. Bir sıfat tamlamasında gördüğünüz gibi isimle sıfat bir arada kullanılıyor. Bakın yukarıdakiler normal sıfatlarımız. Şu isimlerin cümlede düştüğünü düşünelim. Örneğe bakın. Koşan çocuklar bir sıfat tamlaması. Hem isim var hem sıfat var. Düştüğünü, bu ismin düştüğünü varsayalım. Cümleyi yeniden kuralım. İsmi düşürelim. Bahçede koşanları izliyorduk. Bakın çocuk ismi kayboldu. Sadece sıfat kaldı. Ve arkadaşlar bu sıfata atlaşmış sıfat diyeceğiz. Çünkü aynı zamanda ben bu cümlede okuduğum zaman bahçede koşanları izliyorduk. Bu cümleyi okuduğum zaman aslında burada koşan çocuklar, koşan insanlar, yani bir isim olduğunu biliyorum. Bu sıfat hem sıfat görevinde hem de ismin yerini tutuyor arkadaşlar. O yüzden biz bu koşanlar kelimesine atlaşmış sıfat diyeceğiz. Unutmayalım, normal sıfatlar ismin önüne gelip isimle beraber bir sıfat tamlaması kurar. Ama atlaşmış sıfatlar sıfatın tek başına kullanıldığı sıfatlardır ve bir sıfat tamlaması kurmaz. Çünkü sıfat tamlaması olması için isim de olması lazım. İsimler düştüğü için, sıfat tek başına kaldığı için böyle sıfatlara atlaşmış sıfat diyeceğiz arkadaşlar.
Evet. Zarflar konusunu tekrar edelim. Zarflar da önemli arkadaşlar fiilimsiler konusu için. Zarflar diğer adı belirteçler. Fiilleri bakın arkadaşlar, durum, zaman, miktar, yer bakımından belirten sözcüklere zarf denir. Ve nasıl buluruz? yedinci sınıftan hatırlayalım. Fiile soracağımız nasıl, neden, ne zaman, ne kadar ve benzeri sorular sorularak zarf bulunur. Zarfı bu şekilde buluyoruz arkadaşlar. Bakın sıfatlar isimler hakkında bize bilgi verirken, ismi nitelerken, ismi belirtirken, zarflar ise fiilleri belirtir. Fiilleri durum, zaman, miktar ve yer bakımından bize belirtirler. O yüzden sıfatta isme sorduğumuz soruları burada arkadaşlar fiile soracağız. Bakın koşarak geldi örneğine bakalım. Geldi kelimemiz fiil. Nasıl geldi diye sorduğum zaman bir cevap var. Koşarak geldi. O zaman koşarak kelimesi arkadaşlar fiilin bana durumunu belirttiği için zarftır. Durmaksızın koşmuş. Koşmuş kelimemiz fiil. Nasıl koşmuş? Aynı soruyu sorduğumuz zaman durmaksızın cevabını alıyoruz arkadaşlar. O zaman durmaksızın fiilin durumunu belirttiği için bana nasıl sorusuna cevap verdiği için zarftır. Üçüncü örneğimize bakalım. Gelince beni arayacak. Arayacak kelimemiz fiil. Burada ise nasıl değil de ne zaman sorusuna bir cevap var. Ne zaman arayacak? Gelince arayacak. Geldiği zaman arayacak anlamında zarfımız fiilin zamanını belirtiyor arkadaşlar. O zaman yine gelince kelimesine zarf diyeceğiz. Çünkü burada fiilin zamanını belirten bir kelime var. Fiilin durumunu, zamanını, miktarını ve yerini bildiren kelimelere, belirten kelimelere zarf diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün fiilimsiler konusunu tekrar ettik. Ee, fiillerin, fiil kiplerinin, çekimli fiilin nasıl olduğunu, fiillerin olumsuz hali nasıl olduğunu öğrendik. Bir de isimler, sıfatlar ve zarflar konusunu bir hatırladık arkadaşlar. Tekrar ediyorum, fiilimsiler konusunda bu yaptığımız hazırlık çalışması işimize yarayacak arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım fiilimsiler konusundan hiçbir soru kaçırmayız. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki dersimizde fiilimsilere giriş yapacağız. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.